İtalyan iksiri bir aslında mezoterapi ilaç kombinasyonudur. Bunun içeriğinde cildimiz için gerekli olan hemen hemen tüm maddeleri bulabiliyoruz. Yaklaşık 60'a yakın vitaminler, hyaluronik asit 50 mg gibi bir hyaluronik asite. Bunun yanı sıra amino asitlere, minerallere ve koenzimlere sahip. Cildimizde yeni hücre oluşumunu amaçladığımız, zaman içerisinde cildimizin uğradığı hasarı tamiri amaçladığımız tüm ciltlerde biz İtalyan iksirini uyguluyoruz. Neden İtalyan iksiri yaptırmalıyız? İtalyan iksiri özellikle oral yolla alabileceğimiz ilaçların birçoğunu kapsadığı gibi biz enjeksiyonla cilde %100 veriyoruz. %100 demek şu demek, ihtiyaç olan noktaya ihtiyaç olduğu kadar ilacı kullanmak. Bu hem tüm sistemik dolaşıma karışmadığı için, cilde ne kadar verdiğini bildiğimiz için mezoterapi yöntemiyle yapılıyor ve kişilerin yaş sınırı olmaksızın gençliğinden itibaren hem cildin daha sağlıklı olmasını hem de ileriki yaşlarda oluşabilecek kırışıklık, cilt incelmeleri, cilt sarkmaları, yorgun görüntü, nem kaybı hepsinin önüne geçebileceğimiz bir kombine tedavidir. Bu gibi uygulamaları aslında bir hafta ile 2 hafta gibi bir aralık içerisinde yapabiliyoruz. Ben genelde daha sık uygulamayı tercih ediyorum. Bir defa bir haftayı geçirmemeyi amaçlıyorum. Bunlardan biri yapılmış çalışmalarda çok değişiyor. 2 gün ila 15 güne kadar süreçler değişebiliyor. Kişinin cildinin dinlenmesi, yapılan enjeksiyonlardan sonra herhangi bir ağrı duyup duymaması veya kişinin durumuna göre buna karar veriyoruz. Eğer kişinin cildi daha yorgun, daha hasarlıysa ben bunu daha kısa dönemlerde yapıyorum. Ne kadar kısa dönemlerde, yani kısa seanslarda dediğim 3 gün ila 10 gün aralığıdır bu. Yaparsak etkiyi daha maksimum alıyoruz. Bunu bir merdivene çıkmak gibi düşünün. Her attığımız adımda etki gün ve gün artmakta. İşlem yaklaşık 10-15 dakika sürüyor. Bu uygulayacağımız alanla ilgili ama öncesinde bir uyuşturma işlemimiz oluyor. Bu yaklaşık 10 dakikalık bir bekleme gerektiriyor. Devamında da küçük iğnelerle küçük miktarlarda tüm cilde uyguluyoruz. Totalde bir 20-25 dakikalık süreçte kliniğe girmiş ve çıkmış oluyor kişi. Günlük hayatına tamamen dönebiliyor. Herhangi bir kızarıklık, çok ciddi bir alerji veya herhangi bir reaksiyonla karşılaşmıyoruz. Bunu da içindeki dengeli kombinasyona borçluyuz. Dengeli kombinasyonlar kişilerin günlük hayatını aynı şekilde devam etmesini sağlıyor.
İtalyan iksirini özellikle günlük hayattaki yorgunluğundan, günlük hayattaki cildindeki hasardan, kırışıklıklarından bahseden kişilerde öneriyoruz. Fakat bu kişilere önerdiğimiz gibi cildini korumak isteyen kişilere de önermekteyiz. Bir defa evet, iksir kelimesi kullanılıyor çünkü iksirler biliyorsunuz sıvıdır. Bu da bir sıvı ve kişilere cildini maksimum besleyebileceği ihtiyaçlarını karşılamakta. Ben 40'lı yaşlardan sonraki hemen hemen herkese öneriyorum. Onun dışında da size yorgunlukla, cildinin parlaklığının azlığıyla bahseden her yaş grubundan kişiye önerebilmekteyiz. Yaş sınırı yok ama bir ilaç statüsünde olduğu için 18 yaşından itibaren biz bu gibi ürünleri öneriyoruz. Genelde en çok yaptıran grup 35 yaş üstü. Baktığımızda 35 yaşından itibaren aslında cildimiz yorulmaya ve hasara uğramaya başlıyor. Hayatımız aslında şöyle düşünmek lazım. Gençlikte yapım yüksekken yıkım ortalardadır. Zaman içerisinde yapım düşüyor. Biz İtalyan iksiriyle bu yapımı arttırıyoruz. Yıkım her zaman sabit kalmasında fayda var. Aslında istediğimiz odur. Yıkım azaldığında işte kanser ortaya çıkıyor. Yani yıkıma çok karışmadan biz yapımı arttırarak burada bir iyilik hali oluşturuyoruz. İtalyan iksiri emziren veya gebeler, bu annelerde aslında önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Herhangi bir zararı görülmemiş veya burada bildirilmiş bir zarar yok. Ama bunun yanı sıra güvenliliğini de belgeleyemiyoruz. Bu gibi ürünlerde biz özellikle annelerde, gebelerde ve emziren annelerde dışarıdan bir ürün vermemeye çalışıyoruz. Çünkü başlarına gelebilecek herhangi bir olumsuzluk olduğunda bunun bu üründen olabileceğini düşünebilirler veya biz bunun bu üründen olmadığını kanıtlayamayız. Kanıtlayamadığımız hiçbir ürünü bunun için vermiyoruz. Ben tercihen gebelere ve emziren annelere dışarıdan herhangi bir uygulama yapmıyorum. Bir enjeksiyon uygulaması olduğu için özellikle uygulama sonrası ben masaj önermiyorum. Günlük aktivitesine tamamen dönebilir. Renkli boyalı kremler veya makyaj malzemeleri kullanılmamasını öneriyoruz. Çünkü iğne deliklerinden bu boyalar girdiğinde leke yapabilir. Bunun dışında ekstra bir şey yapmak gerekmiyor. Çünkü çok konforlu. Kişiler günlük hayatına devam ediyor. Çok ciddi bir ödem görmüyoruz. Ödemin en büyük nedeni, en çok karşılaştığımız şey uygulama miktarı fazla yapılırsa bir ödem olabiliyor. Onun dışında uygun dozda, uygun bölgelere ve uygun derinlikte yapılan bir İtalyan iksiri uygulamasından sonra kişi günlük hayatına tamamen devam edebiliyor.